Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Bu şarkıya 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Tam tarzım değil fakat ama bu şarkıyı da severim. 10 üzerinden 7 puan veriyorum şarkı.
10 üzerinden 7 puan veriyorsunuz.
Evet.
Ben o yarı özlüyorum, yollarını gözlüyorum.
Evet.
Sizin en çok sevdiğiniz şarkı nedir?
Sevdiğim tarz rap tarzı. En çok sevdiğim şarkıcı da Aten'in Diğer Yarım şarkısı.
En çok sevdiğiniz şarkıcı? Diğer Yarım şarkısı.
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bu şarkı 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
8.
8 puan veriyorsunuz. Sizin en çok sevdiğiniz şarkı nedir?
Tuğkan Aşkın Kanunu.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu şarkı 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Onda 7.
10'da 7 puan veriyorsunuz. Sizin en çok sevdiğiniz şarkı nedir?
Anıl Piyancı bugün biraz içtim.
Bugün biraz içtim Anıl Piyancı. Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizden bir önceki kişinin sevdiği şarkı bu. 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Dinleyebilir misiniz?
Şarkıyı dinleyeyim. Şarkıya 10 puan veriyorum.
10 puan veriyorsunuz. Sizin en çok sevdiğiniz şarkı nedir? Söyler misiniz?
Jefe Çinçila.
Tamamdır. Teşekkürler. Merhaba beyefendi.
Merhabalar.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Sizden bir önceki beyefendinin en çok sevdiği şarkı buydu. Siz bu şarkı 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
Yakalayamadım o meseleyi. Kimin eli kimin cebinde. Kimi harbi mafya babasının oğlu.
Kaç puan veriyorsunuz?
Yani 0.
0 puan veriyorsunuz. Sizin en çok sevdiğiniz şarkı ne?
Müzeyyen Senar, sen kimseyi sevemezsin.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba beyefendi. Katıldığınız için teşekkür ederim. Sizden bir önceki beyefendinin en çok sevdiği şarkı bu. Siz bu şarkının üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Açar mısınız?
Bu şarkıda bir güzellik var. Öyle <clears throat> saçma sapan sözlere yer verilmemiş drill müzik gibi. Ben bu şarkıya 8 veriyorum.
8 puan veriyorsunuz.
Aynen.
Bu şarkıyı çalmadan önce biliyor muydunuz peki?
Hayır.
Bilmiyordunuz. İlk defa dinlediniz.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizin en çok sevdiğiniz şarkı ne?
<clears throat> Deli Gömleği Yalanlar Söyle.
Deli Gömleği Yalanlar Söyle.
Aynen.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba beyefendi. Katıldığınız için teşekkür ederim. Sizden bir önceki beyefendinin şarkısı, en çok sevdiği şarkı bu. Siz bu şarkının üzerinden kaç puan veriyorsunuz?
3.
3 puan veriyorsunuz. Sizin en çok sevdiğiniz şarkı nedir?
The Weeknd, Starboy.
Teşekkürler.